Şimdiki ismimizi sizlerle Zoom üstünden buluşturuyor olacağım. Çünkü Türk-Amerikan işletmelerinin ABD pazarında bir köprü oluşturmasında, bir network ağı kurmasında önemli başkanlardan birisi. Aynı zamanda yönetim kurulunda Ziya Bey de var. Bu kadar önemli bir buluşmanın içerisinde 12'yi daha da güzel global anlamda nereye getirebiliriz? Bizler aslında bunu tartışıyoruz. Şimdi sizleri Turkish American Chamber Commerce of the South Founding President ve CEO'su Sayın Erhan Çevikel'le buluşturuyorum.
Anavatan Türkiye'ye, Bursa'ya, Amerika'dan selamlar. Güney Amerika Ticaret Odası'nı 12 Bursa Kongresi'ne davet eden Ziya Kızıltan Bey'e teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Ziya Bey, Ticaret Odamızın yönetim kurulu üyesidir. Bu konuşmada gördüğünüz gibi As Başkanımız Selen Hanım da burada. Hemen belirteyim, 2023'te oniki ile birlikte Amerikan şirketlerini sizlerle hibrit olarak B2B eşleştirmelerle bir araya getireceğiz. Şubat ve Mart ayları içerisinde oniki ile düzenleyeceğimiz webinarlarda Amerika'da konut ve ticari emlak alım satımı, logistics, depolama, fulfillment webinarları, Amerika'da gene şirket finansmanı konularını ele alan webinarlar yapacağız. Sizler de şimdiden davetlisiniz. oniki ve TACCS hızlı geliyor, hazırlıklı olun. 2023 hızlı bir yol olacak hepimiz için. Türk-Amerikan Ticaret Odası olarak hedefimiz hem Türk-Amerikan şirketleri arasındaki ticareti güçlendirmek hem de Türkiye'den ve ABD'den iş yapmak isteyen Türk işletmelerini bir araya getiren en etkin organizasyon olmak. Amerika'nın ticaretine baktığımızda, ekonomisine baktığımızda 23 trilyon dolarla dünyanın birinci ekonomisi, Çin 17 trilyon dolar ikinci ekonomisi, Japonya 5.1 trilyon dolar üçüncü ekonomisi. Bizim içinde bulunduğumuz Amerika'nın güney bölgesine baktığımızda ekonomisi 5.2 trilyon dolar. Yani dünyanın ikinci büyük ekonomisi aslında burası. Ve istihdama oranla ödenen maaşlara bakıldığında buradaki şirketler diğer bölgeler oranla %40'a kadar daha az ücret ödüyorlar. Ve gene bu bölgede, güney bölgesinde yasalar da işvereni koruyor. ABD'ye bir bütün olarak baktığımızda ticaret hacmi toplam ihracatı 1.8 trilyon dolar, ithalatı ise 2.8 trilyon dolar. Yani dünyanın en büyük alıcısı burası. Türk işletmeleri olarak bu büyük fırsattan daha iyi faydalanabiliriz.
ABD ve Türkiye arasında 2019'da 20 milyar dolar olan ticaret hacmi 2020 yılı sonunda, yani baktığımızda 30 milyarı aşacak. Bu rakamları göreceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ABD ve Türkiye ticaret hacmi hedefini 100 milyar dolar olarak göstermesini biz çok olumlu ve ulaşılabilir bir hedef olarak görüyoruz. Ne de olsa Türkiye ile ABD köklü bağlara sahip iki müttefik ülke. Aynı zamanda stratejik ortaklıklarımız var. Efendim her yere mal satabilirsiniz ama Amerika'ya mal ihraç ediyorsanız bu sizin özgün bir firma olduğunuzun kanıtıdır. Kaliteli ürün ve hizmet verdiğinizin küresel bir göstergesidir. Türk firmaları eşsiz ürünlerinin küresel marka haline gelmesi için pazarlama ve finansmana ihtiyaçları var. Bunun için de Amerikan pazarlarına girmeyi milli bir mesele olarak görmemiz şart. ABD pazarına girmeden dünya zirvesindeki şirketlerle aynı seviyede oynamamız mümkün değil. Bu piyasa, evet, girmesi zor bir piyasa ama getirisi de bir o kadar bol bir piyasa. Bir pazar actually. Özgün bir strateji ve iyi bir rehber ve ortaklarla bu pazara başarıyla girebilirsiniz. TACCS da tam burada size hizmet vermek için hazırlandı. Bizler TACCS'ı bilgilerimizle, deneyimlerimizle kurduk ki ABD pazarına girmek isteyen şirketlerimiz, yatırımcılarımız gözü kara gelip burada hüsrana uğramasınlar. Hemen belirtmek isterim, TACCS kuruluş amacı, yani kuruluş kodu itibariyle kar amacı gütmeyen bir kurum. Sizlerden servis karşılığında bir ücret talep edemeyiz. Biz sizleri yapmak istediğiniz ticari işler doğrultusunda o işi en iyi yapan üye şirketlerimize yöneltiriz. Ya da B2B eşleşmeler yaparız. Böylelikle sizler güvenle istediğiniz bilgi ve servislere ulaşırsınız. Ayrıca yine üyelerimiz sizler için paket servisler hazırladılar. Örneğin Amerika'da şirket kuruluşu, pazara giriş hizmeti, muhasebe, vergi beyanı, sanal ofisler, bunlar bir paket. Emlak, depolama servisleri, logistics, fulfillment, bu da bir paket. Finansman, yatırım, sigorta hizmetleri, bu ayrı bir paket. Yatırımcı vizesi, hukuki işlemler, hukuki vizeler, bunlar da ayrı bir paket olarak sizler için hazırlandı. Konuşmama son verirken 12 platformanın Bursa toplantısının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Şubat ayında 12 platformuyla Amerika'dan yapacağımız hibrit konferanslarda sizleri tekrar görmek umuduyla hayırlı, sağlıklı günler ve işlerinizde başarılar diliyorum.